Canım,
Baba?
bitti mi işin?
Bitti, çıkıyordum ben de, hayırdır?
Hadi sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Görünce anlarsın. Hadi.
Allah Allah.
Hatırlıyor musun? Çocukken kırmızı bir leğenimiz vardı. Kağıt gemiler yapıp içinde yüzdürürdük.
Hatırlamam mı?
Babam derdin, günün birinde bu gemilerin sahicisine binelim, çok uzaklara gidelim.
Hayal etmesini severdim ama ben hep.
Sen hayal ettikçe ben mutlu olurdum. Hayallerim bana bir amaç verirdi. İstediklerini yapmak isterdim. Seni o gemilere bindirmek isterdim. Ama ben ne kadar zenginleştiysem sen o kadar uzağıma düştün. Ne dersin? Yapalım mı? Gidelim mi?
Nereye? Aa. <laughs> Nasıl? yirmi dokuz Mayıs'a hem de.
Aha. Şimdiye kadar birlikte yapmadığımız bir şey yapalım. Baba kız binelim gemiye, on gün boyunca karaya adım atmayalım.
Düzenini devam ettirmek için beni böyle biletle mi oyalayacaksın baba? Bence daha iyisini yapabilirsin.
Hayır. Oyalamak, kandırmak yok. Sana söz veriyorum. Çocukluğundaki en temiz hayal üstüne sana söz veriyorum. Ailemizi bu kirli işlerden çıkaracağım.
Ciddi misin sen?
Hemen bugünden yarına olmayacağını biliyorsun. Ama o gün geldiğinde ailemizi de soyadımızı da temize çıkaracağım.
İnanayım mı sana?
Geçmişim için, bugünüm için, hiçbir şey için kendimi hiç kimseye borçlu hissetmiyorum. Bir tek sana. Bir tek sana borçluyum kızım. Çocuk omuzlarına yüklediklerime, hafifletemediğim vicdanına, susup susup söyleyemediklerine. Ama ucunda ölüm de olsa sözümü tutacağım.
Ya baba, kaç defa söyledim alma şu lafı ağzına. Bak, ben sadece seninle, ailemizle doğru, sakin, düzgün, huzurlu bir hayat yaşamak istiyorum, o kadar.
Tamam. Tamam yaşayacağız. Söz veriyorum bu kirli işleri bırakacağım. Sonra baba kız tatilimize çıkacağız.
Ama sen de geleceğine dair söz ver.
Söz. Ben seninle her yere giderim, merak etme.
Güzel. Güzel.